Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün kardeşlerimiz havalimanı ve uçak yapacaklardı. Modun bir kısmının serbest olduğunu söyledik. Bakalım en iyi uçağı ve havalimanını kim yaptı günüm benim. İlk kardeşimizle direkt ben başlıyoruz. Bugün heyecanlıyım. Uçak sevdiğimiz bir taşıma aracıdır. Bakalım en iyisi tabii ki kimde?
Aşkım ben mor bir helikopter ya da uçak istemiştim bana özel. Kim yaptıysa ona yüksek puan vereceğim. Diğerlerine de ortalama bir puan.
Ey çocuğum, sana özel niye yapsınlar ki? Baksana şuranın güzelliğine. Hey yavrum hey.
Uçakları çok beğenemedim aşkım ben.
Burası Sabiha Gökçen Havalimanı'nın girişi. Buradan direktmen dalıyoruz. Hiçbir kontrol noktası falan yok. Elini kolunu sallayan uçağa binebiliyor mu? Ha, belki ben uçağı kaçıracak bir suçluyum. Nereden biliyorsun canım kardeşim? Buraları ne ya böyle gereksiz yapılar yapmışsın? Yatağın ne işi var oğlum havalimanında?
Harbiden şuraya bir geçiş noktası bir şey güvenlik falan bir şey koysaydın ya.
Valla buradan geçiyoruz, piste çıkıyoruz. Uçakların içine giriliyor mu acaba? Özellikle de şuradan giriliyorsa puanım artacak. Zınk dalıyoruz. Ayşe'cim giriliyor uçağın içerisine buradan. O zaman benim puanım buraya yedi ya.
Bak koltukları falan güzel olmuş. Camlar da yapsaydın küçük keşke yanlara. Benim puanım da yedi olsun.
Gülüm yapmış ya çocuk cam, daha ne yapsın?
Ha, yapmış. O zaman benim puanım yedi. Yine yedi.
<laughs> Değişmedi.
Değişmedi. Uçakları beğenmedim.
yedi yedi daha on dört puan güzel kardeşim. Burada ekstra başka bir şey yok. Uçakların güzel. Bakalım bu puan birinci olman için yeterli mi? Şimdi Doksicim, havalimanın burası. İyi güzel hoş. Pist fena değil. Ama uçak nerede oğlum? Otoban yapmışsın sen bildiğin. Mod, biz de biliyoruz mod olduğunu ama uçak yok kardeşim piyasada.
Bence uçak şu arka tarafta vardır diye düşünüyorum.
Yok reis, ne arka tarafı ön tarafı Allah aşkına ya.
Abi gel diyor.
Haydi götür bakalım. Eğer uçak çıkmazsa şapalığa yiyeceksin derken burada güzel bir Boeing yedi yüz altmış dokuz uçağı var.
Harbiden çok büyük bir uçak. Bir tane uçak var zaten, başka da yok.
Bir tane de buraya ufak yapmış. Acun Ilıcalı'nın uçağına benziyor lan.
Bu uçaklar çok sıkış sıkış dip dibe yapmışsın. Hiçbir şey anlaşılmıyor. İçine giriliyor mu? Giriliyor harbiden.
Şimdi burada yolcularımız bekliyor. İki katlı bir uçak. Hadi bakalım. Burası da first class. Bak görüyor musun reis? Uçağımızda fırın bile var.
Harbiden uçağın her bölgesi de var. Burası boş.
Aşkım burası arka bagaj yeri herhalde.
Kuyruk kısmı var.
Aynen öyle, kuyruk kısmı, buradan dalıyoruz tekrardan yolcu kabinine. Yani güzel güzel, fena değil mod da olsa. Oha bu ne lan? Şu da uçak çıkıyor piyasaya.
O, oha havada da var.
<laughs> Vallahi oraya da uçak yapmış. <laughs>
Harbiden güzel de duruyor. Gölgesi bile var baksana.
Reis benim puanım buraya dokuz.
Benim puanım da buraya sekiz aşkım.
dokuz sekiz daha on yedi puanla Doxy şu anda birincisin. Buraya U S A yazacağına T R yazsaydın daha iyi olabilirdi. Buranın da içine dağıldım. Yani uçakların içini birazcık daha güzel beklerdim ama o kadar güzel yapmamışlar. Sadece dışına özenmişler. Yapacak bir şey yok. Modu yapan kişinin eline sağlık. Doxy de Modu yapan kişiden primini kasıyor.
Baksana böyle bakınca havada duran uçak falan güzeldi yani. Gayet de yüksek puan, şu anlık birinci.
Kule de yapmış buraya. Kule iniş izni istiyorum. Haydi çıkalım, bir sonrakine girelim. Hava alanı. İyi, güzel. Buradan içeriye giriyoruz. En azından havalimanına benziyor. Burada yolcuların bekleme alanları. Buradan bilet alıyoruz. Pegasus, Türk Hava Yolları hepsi burada. Anadolu Jet'te var mı güzel kardeşim?
Ben havalimanının içini çok beğendim aşkım. Bavul geçen yerlere kadar, oturma yerlerine kadar yapmış, bilet kesilen yerlere kadar hepsini yapmış. En çok onu beğendim. Şimdi uçağın içine bakıyoruz. Burayı da güzel yapmış.
Aha, pilot. Ayşo Geblo. Oğlum birinin sağda birinin solda olması gerekmiyor mu? Ben tek başıma da bu uçağı kullanırım. Ayşo'ya gerek yok ya.
Ya aşkım sen ne yaptın? Beni yok mu ettin?
Gülüm puanın nedir?
Ben yok olduğum için, uçakta olmadığım için şu an puanımı düşürüyorum. Yok lan, düşürmüyorum. Gayet beğendim. Güzel olmuş. Puanım sekiz.
sekiz. Ben de yedi puan veriyorum aslan kardeşime. yedi, sekiz daha on beş puan. Venom'un havalimanı. Gülüm senin için bir tane mor helikopter yapmış harbiden ha buraya.
Ben ne dedim? Mor helikopter gördüm kardeşime yüksek puan veririm dedim mi? Daha hiçbir şey görmeden en yüksek puanım dokuzu verdim.
Havalimanının arkadaşlar önünde bir kuyruk bekliyor. Arabalarımız gelmiş. Buradan içeriye giriyoruz. Bir kontrol noktası var. Buradan geçip biletlerimizi alıyoruz. Üst kat neresi? Dinlenme yerleri mi? Aynen. Havalimanında yemek yemeyin arkadaşlar. Çok pahalı. Mümkünse yanınızda getirmeye özen gösterin. Buradan da geçiyoruz. Lavabomuzu yapmış. Başka da bir şey yok. Kaç tane uçağımız var? İki uçak bir helikopter.
Çok da güzel olmuş. Mor arabamla gelmişim. Mor helikopterimle gidiyorum. dokuz puan.
Ben de bir sekiz puan verim ya. Güzel yani. dokuz sekiz daha o zaman Doxy ile birinciliği paylaşıyor mu?
Evet, paylaşıyor şu an.
Bir takip edelim arkadaşlar. Herhalde ekstra göstereceği bir yer var. Burada ne yapıyorlar güzel kardeşim? Ha, burada da kontrol ediyorlar herhalde bilgisayardan. Ne zaman hangi uçak inecek, hangi uçak kalkacak, hava durumu nedir? Acaba pist elverişli mi inişlere kalkışlara? Doğru mu? Bu ne lan? Havalimanının krokisi herhalde.
Her şeyi düşünmüş ya. Çok güzel olmuş bence.
Ayşe'cim o zaman bir puan da arttırayım. dokuz dokuz on sekiz puanla yeni birincimiz Venom oluyor. Bakalım Venom'u geçebilen olacak mı? Ayşe'nin helikopterine de şöyle T N T döşeyip patlatamıyoruz.
Hayır. Aşkım hayır.
Şimdi başka bir havalimanına geldik. Pist falan on numara gözüküyor da kayboldum lan burada reis.
Aşkım sisli hava olduğu için kayboldun. Işınlaması lazım seni.
Kardeşim beni yanına ışınla. Oha!
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar <laughs> komple havalimanı modunu indirmiş. Oyunun bile yüklenmiyor anasını satayım. Bunlar nasıl uçaklar?
O kadar büyük ki aşkım. Gez gez burası bitmez.
Mor helikopteri de gördüm orada yapmış.
Şimdi arkadaşlar nereden başlayacağız da gezmeye? Girişimiz neresi onu çözmek lazım önce. Alt kattan şöyle bir dalalım içeriye. İngilizce hepsi. Modu yapan kişi İngilizce yaptığı için ama hangi işsiz uğraşmış, hatta hangi işsiz ekip uğraşmış anasını satayım. Tek başına yapılacak bir havalimanı değil çünkü burası.
Aşkım ama biz şöyle bir şey dememiş miydik? Havalimanını kendileri yapacaklardı. Uçakları modda indirebilirsiniz demiştik. Ama bu her şeyi.
E şu Allah aşkına sabahtan beri görmüş olduğun hangi havalimanını kendileri yapmış?
Yani Tağı kendisi yapmış ama içindeki malzemeleri, bilgisayarları falan indirmiş. Yani eşyaları modda indirmiş.
Yok reis yine kendisi yapmamış ya, Allah Allah.
Bunlar da mı modlu?
Oğlum burası ne ya böyle? Dolaş dolaş bitmiyor. Kaybolduk ya havalimanında. E şu yok, bu çocuğun birinci olması lazım.
Bir mor uçağıma git bakayım, beğenirsem yüksek puan veririm.
Buradan bir dalalım içeriye. Uçağımızın giriş kısmı arkadaşlar. Bir insan evladı nasıl kaç gününü almıştır, aylarını almıştır la bu uçakları yapmak.
Yani bu kadar yapıyorsan git kardeşim mühendis ol, gerçekte gerçekleştir bunları. Bu nedir?
Ben on puan veriyorum bu havalimanına. Başka da söylenecek laf yok arkadaşlar. Görüp görebileceğimiz en iyi mod sanıyorsam burası.
Şimdi normal şartlarda e, eğer diğerlerinin havalimanı mod değil deseydin ben buraya da mod yaptığı için düşük puan verecektim. Ama diyorsan ki onlarınki de öyleydi, benden de bir on puan.
on on yirmi puanla Samet yeğenimiz şu anda birinci arkadaşlar. Kaçıncı birinciliği bilmiyorum ama görüyorsunuz. Git git bitmiyor. Harita daha yeni yükleniyor anasını dedim oğlum. Yüzlerce uçak. Kaç metrekare havalimanı. Vay anam vay. Neyse hadi çıkalım ya.
Abi ben kendim yapmıştım. Mod değildi valla.
Havalimanı mod değil miydi şimdi?
Yok valla abi mod değildi. Kendim yaptım her şeyi.
Arkadaşlar o zaman bir dakika, çocuğun hakkını yiyemeyiz.
Abi ben de yaptım kendim.
Birincimiz Tağı o zaman hala. Ben puanımı düşürüyorum, Samet'ten yedi veriyorum reis.
Ben de yedi verdim. Tağ'ın kendisi yaptığını düşünmüştüm. Zaten o yüzden Tağı birinci olsun istiyordum. Mor helikopter çünkü elle yapılmış gibiydi. Zaten benden de Tağ'ya o zaman on diyeyim. Samet'e de yedi. Tağı birinci.
Tağı birinci bu kardeşimizin havalimanı İsa. Sen ne yapmışsın güzel kardeşim?
İsa da modun içinden geçmiş.
İçinden geçmişse bu da güzel bir mod, ben sana diyeyim.
Evet, güzel bir mod. Sanki Minecraft'ta değil gibiyiz şu an.
E sana da yedi verelim. Mod yapan herkese yedi veriyoruz arkadaşlar. En azından güzel modları da sizlere göstermiş oluyoruz. Bak havalimanında ambulans, polis araçları falan da olmazsa olmaz. Kulemiz de var burada.
Ama keşke havalimanını kendileri yapıp aşkım uçakları modda indirseler de birinciliğe oynasalar. Oy, içi en güzel burası bu arada.
Yok be gülüm, Samet'in dünyasında daha iyiydi. Oğlum havalimanının içerisinde şelale akıtmak kimin aklına gelmiş?
Neyse haydi çıkalım, bir sonrakine geçelim bakalım. Orhan kardeşimizin uçağına bakıyoruz. Reis havalimanı yok, sadece uçak var.
Mor helikopterim de var sanki orada benim.
Ufak tefek bir şey yapmış. Abi uçağın dış tasarımı mod içi boşluğu içini ben yaptım. Ya şu bu nasıl mor helikopter olmasa daha iyiymiş.
Olsun, gene de bir şeyler yapmaya çalışmış. İçine bakalım.
Bir uçağımızın içine daldık. Pilotumuzun kabini çok güzel. En güzel yani pilot odası mı derler, pilot kabini mi derler, seninmiş güzel kardeşim. First class nerede? Business nerede oğlum? Buralar hep böyle garibanların uçtuğu yerler. Arka oda acaba first class'a açılacak mı? Burası tuvalet. Bu ne? Yemek yerleri. Peki.
Kendisi yapmış herhalde.
Benim puanım yedi.
Benim de puanım yedi.
Eline emeğine sağlık diyoruz. Bir sonrakine geçiyoruz. Geldik İbo'nun havalimanına. İbo gelmemizin şerefine bir şarkı patlat bakayım aslan kardeşim.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları peşinde bırakanları sen affetsen ben affetmem.
Bu kadar mı? Çok güzel. Ağzına sağlık. Puanım yüksek olacakken iki puan düşüreceğim kardeşim. Artık kaç puan veriyorsam iki eksiği gibi düşürebilirsin. Şimdi havalimanımızın içi gayet güzel, temiz, ferah. Buradan nereye çıkıyoruz? T N T'ler var. Bana T N T göstermeyecektin.
Yavrum patlatma bakmadan.
Yani şu ben T N T gördüm mü dayanamıyorum ki hayatım. Kaç!
Hii.
Boom! <laughs> Oğlum ne oluyor? Dünya yok oldu.
Aa.
Şimdi burada yürüyen merdivenlerimiz. Pistte nereden açılıyor kapı? Onu merak ettim. Herhalde buradan. Manila, Filipinler. Ha, demek ki uçağımız buraya gidiyor. on dört numaralı uçağımızın kalkış yeri. E şu ne diyorsun reis?
Havalimanının içi güzel ama burası da mod. Her yeri mod. O yüzden yedi puan.
Bak senin helikopterler de var burada.
Mor renk dedim ben. Bu mor mu?
Zaten kendisi yapmamış. Ayşe'cim yedi puan. Ali'nin havalimanına geldik. Ali'nin de çok fazla birinciliği var. Bakalım bu havalimanı Ali'ye bir birincilik daha katacak mı? Burada valizlerimiz taşınıyor. Çok iyi değil mi reis?
İlk defa böyle bir şey gördük ve kendisi kurmuş bu sistemi. Helal olsun lan Ali.
Ve havalimanımızda bir tane yolcu var abi. Yolculuk nereye? Maldivlere mi? İyi, para var huzur var diyorsun. Erkekler için V C. Kadınlar için V C. Bence bu çocuk kendisi yapmış havalimanını.
Evet, içi kendisi yapmış. Belli oluyor zaten.
Ali yoksa yeni birincimiz. Ali'cim buraları kırdım. Geçişi göremediğim için kusura bakma. Oraları artık tamir edersin. Burası güvenlik noktaları ve buraya efsane bir mor uçak yapmış.
Ve bunu kendisi mi yapmış? Bunu kendisi yaptıysa
Ali çok merak ediyorum.
Sen mi yaptın yoksa mod mu? Delikanlı gibi.
Uçağın mod mu? Uçağı söyle.
Evet abi ben yaptım yazmış Ayşo.
Sen ne diyorsun? Bir içine gir bakalım, belli olur.
Ayşo kuleye kadar kendisi yapmış biliyor musun? Çünkü böyle bir mod olamaz yani ya. Buradan kuleye tırmanıyoruz. Neyse tırmanmaya gerek yok. Ben şöyle kaçayım. Kardeşim biraz yıkıyorum ama hakkını helal et. Gülüm ben buraya on puan veriyorum ya.
Şimdi <laughs> bir içini görmek istiyorum. Uçak çok hoşuma gitti.
Buradan dağılalım.
Yani Tağ'ınınkinden tek farkı Tağ'ın üç tane uçağı, iki tane uçağı, bir tane helikopteri vardı değil mi? Peki Taha uçakları kendisi mi yapmıştı?
Evet. Tağı uçakları kendisi yapmamıştı. Sadece helikopteri yapmıştı.
Ve e, havalimanını kendisi yapmıştı. Bu her şeyi kendisi yapmış. Ali her şeyi kendin yaptın değil mi?
Ona göre ver puanını. Evet reis her şeyi kendisi yaptı.
O zaman on abicim, on ve Samet'in birinciliklerinde şu an Ali geçip genel anlamda birinciliğe oynadı.
Ali'yi tebrik ediyoruz ve alkışlıyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde mod kullanmadan alın teriyle emeğiyle yaptığı için biz de onun hakkını yemiyoruz tabii ki. Bir sonraki yapıya da geçiyoruz. Geldik Yağız'ın havalimanına.
Yavuz ne yapmışsın? Havalimanını gelmiş buraya kopyala yapıştır ama muhteşem görünüyor.
Yemin abi ben uçakları da kendim yapmıştım.
Hadi canım yemin et lan.
Yemin ederim abi hepsini kendim yapmıştım orada ne varsa.
Oo reis ne diyorsun şimdi o zaman? Taha ile Ali arasında bir seçim yapmamız lazım.
O zaman yok, ben Taha ile Ali arasında bir seçim yapmak istemiyorum. O zaman ikisi de emeğiyle yapmış. İkisini de çok beğendim. Diğerinin uçakları fazla ama Ali'nin de mor uçağı harika olmuş. O yüzden iki tane birincimiz olsun diyorum.
Yok reis.
Ali ile Taha birinci olsun.
Bir tane olacak. Taha kendisi yaptığı için ben sen ne veriyorsan Taha'ya bir puan fazla vereceğim.
Yani <laughs> beni bırakma arada, o zaman sen yap seçimini.
Tamam, Taha birinci arkadaşlar. Çocuk harbiden uçağından, helikopterinden, havalimanına kadar on numara yaptı. Biz mod sanıyorduk uçaklarını sadece havalimanında kendisi yaptı sanıyorduk. O yüzden Ali'yi birinci yapmıştık. Ama Taha diyor ki hepsini ben tek başıma yaptım. üç gün boyunca uğraştım. Çocuğun hakkını yemiyoruz. Taha birinci, Ali ikinci oluyor. İkisini de tebrik ediyoruz. Bu havalimanı hakkında da söylenecek çok şey var. Yağız'ın havalimanı on numara beş yıldız. Tabii ki mod ama gördüğümüz en iyi modda. Yağız'ın modu bence modlar konusunda Yağız birinci olsun, emek konusunda da Taha birinci olsun diyoruz. Bir sonraki videoda da kankilerimiz yirmi dört saat içerisinde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü yapacaklar. Bakalım en güzel F S M köprüsünü kim yapacak? Üzerindeki araçlardan tutun, trafik polislerinden tutun, güzel yapan olursa iyi bir puan alacak. Denizin üstüne yapmaları lazım tabii ki.
O zaman şöyle bir şey yapsınlar yavrum. Köprü mod olmasın ama üstündeki araçlar falan mod olabilir. Ona göre yapın kankiler. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz kankiler.